Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni kuşumuzu göstereceğim. Dişi aldık arkadaşlar Cafer'e. Ee, kuşlar kırıldı arkadaşlar, biraz yapacak bir şeyim yok. Ben vitamin falan dayıyorum. Arkadaşlar bu dişi attım Cafer'e. Ee, dediğim planı yaptım size arkadaşlar. Ee, bu beyazın bu beyaz dişin erkeğini gönderdim. Paşa'ya vurdum. Ee, güzel anlaştılar ilk de. Ama sonra bilmiyorum işte. Dün attım. Bu şov dişi, şov erkeğimiz gidecek. Arkadaşlar e, dişimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Dişimiz bu şekilde. Maşallahınızı alırım. Güzel genç dişi Cafer. E, tüyden yeni çıktı. Biraz kırgın. Ben bunların hepsini düzelteceğim arkadaşlar. Bir iki üç güne kalmaz turp gibi olur hepsi. Bu, bunun erkeği de biraz e, kırgın ama ben hepsini düzelteceğim, merak etmeyin hiç. E, bu arada şov dişi öldü. Bunu bir önceki videoda söyledim. Ya da belki bundan sonraki videoda söyledim. Söyleyeyim, şov dişi öldü arkadaşlar. <clears throat> e, şov dişiyi kurtaramadık. Bugün kalktım, baktım. E, follukta ölmüş. Acaba kızgınlık yumurtası yumurtlarken mi öldü bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. E, yavrulara bakalım. Bu arada yavrulardan bir tanesi kırmızı göz. Ya lutino ya albino. E, göreceğiz artık onu da. Şimdi onu göstermek istemiyorum arkadaşlar. Ya da göstereyim. Niye göstermeyeyim? Ama şimdi göstermeyeceğim. E, sürpriz, sürpriz olsun bir, önce, bir sonraki videoya. Aha. Bu arada çiftleşiyorlar. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Videoda çiftleşiyorlar. Videoda çiftleştiler. Videoda çiftleşiyorlar arkadaşlar. Susayım. Çok değişik bir video oldu arkadaşlar. Videoda kuşlar çiftleşti. Haberim bile yok. Ben yavruları gösteriyordum size. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Böyle bir video olsun. Bu da kısa ama e, içi dolgun bir video olsun. E, bu erkek de bu arada biraz kırgın ama düzelteceğim ben hepsini. Merak etmeyin, takımlar yavaş yavaş oturuyor. Şov erkek gidecek, satacağız. Ben buraya güzel bir şov çift getireceğim, merak etmeyin. Siz merak etmeyin. E, dişimiz canlı, kızgın diye aldım ben bunu. E, meş olmazsa bu da gider. Sıkıntı değil benim şimdi. Bu arada e, kaçan yavrudan bir haber yok. Kaçan yavrudan bir haber yok. Bak görüntü kötü oldu. Kaçan yavrudan bir haber yok. Bir şey olmaz. E, giden gitmiştir. Yapacak bir şeyim yok.
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Ee, görüşürüz. Hoşçakalın. Ha bu arada bir şey unuttum. Yumurtladı Lütüno. Onu söylemeyi unuttum. Lütüno yumurtladı arkadaşlar. Bugün yumurtladı bu arada. on on beş dakika önce. Şimdi videoyu açtım, çiftleşiyorlar. Ee, güzel bir video oldu. Görüşürüz. Hoşçakalın.